Vakti şerifler hayır olsun paşam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Varlığın bize güç verir Şeyh Efendi. Hele bu yaşta cihat yoluna revan olmak örnek alınacak bir davranış.
Eyüp el Ensari Hazretleri bu surların önüne geldiğinde 90. Tam 90 yaşındaydı.
Maşallah.
Hem bu cihat denen o ilahi buyruk yalnız gençlere mi geldi sanırsın?
Cesaretin de, metanetin de takdire şayan şeyim. Dualarını üzerimizden eksik etme, olur mu?
Biz bir imtihan dünyasındayız paşam. Sınav aleminde hakla batıl savaşır. Bu cenkte dalaletle iman, küfürle ihlas, nifakla tevhid aynı yerde asla durmaz. Cesarete gelince gerçek cesurlar işte bu yiğitlerdir. Anadan, yardan, serden geçip bu kuşatmaya katılma ahdeden civan mertlerdir. Kim bilir ne badirelerden atlayıp buraya gelmişlerdir. Kim bilir aralarında ne yiğitler vardır.
Haklısın. Çok haklısın. Az konuştun.
Paşam. Gönüllüler hazır paşam.
Müsaadenle şeyhim. Gönüllü defteri tutulacak.
Müsaade sizin paşam. Allah işinizi kolaylaştırsın.
Amin. Evet.
Geç.
Necisin, nereden gelirsin?
Temir ustasıyım paşam. Kastamonu sancağı Hızıreli nahiyesinden. Mahmutoğlu İsmail.
Kaç yaşındasın İsmail?
20.
Maşallah. Pusatın var mı?
Bir tane kılıcım var.
İyi, iyi. Peki kalkan ve zırh?
Yok.
Arkaya geç. Kalkan ve zırh versinler.
Sıradaki.
Necisin, nereden gelirsin?
Savaşçıyım. Vardar Obası'ndan.
Vardar obasından. De bakayım kimsin, kimlerdensin?
Evrenosoğullarından Alperen.
Babanın adı ne Alperen?
Evrenosoğlu Ali.
Akıncılar Piri, Evrenosoğlu Ali Bey'in oğlusun, öyle mi?
Maalesef öyle.
Akıncı eri, gönüllü karargahında ne arar söyle bakayım.
Babam savaşmama müsaade etmez. Yaz beni gönüllü defterine İshak Paşa.
Bu zinhar mümkün değil. Mümkün değil de bu ısrarın ne diyor?
Yaz dedim İshak Paşa. Yaz ki babamın hükmünden çıkıp gönlümce cenk edeyim.
Oğuz töresinde babanın sildiğini hiçbir kalem yazmaz. Derdini Ali Bey'e anlat oğul. Ali Bey'e.